Dinozorlar, milyonlarca yıl önce dünyanın hakimi olan görkemli ve aynı zamanda korkutucu yaratıklardır. Steven Spielberg'ün 1993 yılında çektiği Jurassic Park filmiyle başlayan bu unutulmaz seri hem hayranlık uyandıran hem de dehşete düşüren dinozorların yeniden canlandırdığı bir dünyaya götürdü. Jurassic Park ve devamında gelen Jurassic World filmleri her biri birbirinden tehlikeli ve ölümcül dinozorlarla dolu bu evrende hayatta kalmanın ne kadar zor olduğunu defalarca gözler önüne serdi. Ancak bu evrende bazı dinozorlar var ki diğerlerinden çok daha ölümcül, çok daha vahşi ve kesinlikle çok daha unutulmaz. Dostlar, bu içerikte Jurassic Park ve Jurassic World serilerinin en tehlikeli dinozorlarını sıralıyoruz. Bir adada kapana kısıldığınızı ve her köşe başında bu dinozorların dolaştığını düşünün. Hangi dinozordan kaçarak kurtulabilirsiniz ki? Ya da hangisi karşısında tamamen savunmasızsınız? İster akıl almaz güçleriyle düşmanlarını yok eden devasa yırtıcılar olsun, ister zekaları ve organizasyon yetenekleriyle avlarını köşeye sıkıştıran dinozorlar. Bu liste sizi hayatta kalmak ile kaderinize boyun eğmek arasında bırakacak. Hazırsanız Jurassic Park evreninin en ölümcül dinozorlarını birlikte keşfedelim. Listemizin 10. sırasında Dilophosaurus bulunuyor. Jurassic Park serisinin ilk filminde sahneye çıktığı anda biz izleyicilerin üzerinde kalıcı bir iz bırakmıştır. Hem benzersiz özellikleri hem de ürpertici saldırı tarzıyla dikkatleri çekmeyi başarmıştır. Serinin en küçük yırtıcılarından biri olmasına rağmen onun ölümcül yeteneklerini küçümsemek bence büyük bir hata olur. Dilophosaurus yaklaşık 7 metre uzunluğunda ve 400 kilogram ağırlığındadır. Ancak filmlerde bu dinozor gerçek boyutlarından daha küçük gösterilmiştir. Jurassic Park evrenindeki Dilophosaurus özellikle boynundaki renkli yaka benzeri çıkıntısı ve zehirli tükürüğü ile biz izleyicileri etkilemeyi başarmıştır. Dilophosaurus'un en unutulmaz sahnesi hiç şüphesiz Jurassic Park'ın ilk filmindeki Dennis Nedry ile olan karşılaşması. Dennis, DNA şişesini kurtarmaya çalışırken sevimli gibi görünen Dilophosaurus tarafından pusuya düşürülür. İlk başta sessiz ve zararsız gibi görünen bu yaratık bir anda boynundaki yaka benzeri yapıyı açarak korkutucu bir görünüm sergiler ve zehirli tükürüğüyle Dennis'i etkisiz hale getirir. Bu sahne Dilophosaurus'un sinsi ve beklenmedik saldırı tarzını bence mükemmel bir şekilde göstermiştir. Listemizin 9. sırasında Jurassic Park evreninin en zeki ve organize avcısı olan Velociraptor bulunuyor.
Jurassic Park dendiğinde akla ilk gelen dinozorlardan biri şüphesiz Velociraptor'dur. Bu dinozor hızı ve çevikliğinin yanı sıra aynı zamanda zekası ve sosyal yapısıyla da biz izleyenleri büyülemiştir. Jurassic Park ve Jurassic World serilerinin en ikonik karakterlerinden biri haline gelen Velociraptor her sahnede hem korku hem de hayranlık uyandırmayı başarmıştır bence. Velociraptor gerçek hayattaki boyutları filmde gördüğümüz kadar büyük olmasa da Jurassic Park evreninde bu yaratık oldukça tehlikeli bir yırtıcı olarak tasvir edilmiştir. Velociraptorlar gerçek hayatta 1,5 ile 2 metre arası uzunluğunda ve 14 ile 20 kilo ağırlığındalar. Ama Jurassic Park evreninde Velociraptor 2 metre yüksekliğinde ve 90 kilo ağırlığında gösterilmiştir. Bu da gerçeğine kıyasla oldukça büyütülmüş olduğunu görüyoruz. Bu dinozor hız, çeviklik ve zekanın mükemmel bir birleşimidir. Ancak onu diğer yırtıcılardan ayıran en önemli özelliği sürü halinde avlanabilmesidir. Özellikle Jurassic Park'ın ilk filminde raptorların kafeslerinden kaçtıktan sonra insanlara karşı nasıl organize bir şekilde hareket ettiğini gördük. Zekaları o kadar gelişmiştir ki kapı kollarını açmak gibi karmaşık hareketleri bile gerçekleştirebilirler. Bu onların stratejik düşünebilme yeteneklerini ortaya çıkartır ve bu da onların ne kadar ölümcül olduklarını kanıtlıyor. Jurassic World serisinde ise Velociraptor'un zekasını bir adım daha öteye geçtiğini görmüştük. Özellikle Blue karakteri Velociraptorların insanlarla olan etkileşimlerinin ne kadar derinleşebileceğini göstermişti. Blue'nun Owen Grady ile kurduğu bağ, raptorların yalnızca birer yırtıcı olmadığını, aynı zamanda karmaşık duygusal bağlantılar kurabilecek kadar zeki varlıklar olduğunu göstermişti. Ancak bu zeka onları daha az tehlikeli yapmıyor. Tam aksine Velociraptor'un avlarını zekice tuzağa düşürme yeteneği onları Jurassic Park evreninin en ölümcül dinozorlarından biri haline getiriyor. Bu dinozoru listenin 9. sırasına koymamın sebeplerinden biri onların en büyük dezavantajı olan boyutları ve fiziksel gücüdür. Daha büyük dinozorlarla, özellikle T-Rex veya Spinosaurus gibi devasa yaratıklarla karşılaştığında bu dezavantaj bariz bir şekilde ortaya çıkmıştı. Ancak Velociraptor bu eksikliği zekası ve çevikliğiyle telafi eder. Büyük düşmanlardan kaçabilme veya onları zekasıyla alt etme kapasitesi onu her durumda hayatta kalabilecek bir yırtıcı yapar. Listemizin 8. sırasında Carnotaurus bulunuyor.
Carnotaurus, adını Latinceden alan ve et yiyen bu anlamına gelen sıra dışı bir dinozordur. Jurassic World serisinde özellikle Fallen Kingdom filmindeki etkileyici sahneleriyle hafızalara kazanan bu yaratık hem görünümü hem de yetenekleriyle dikkat çekiyor. Carnotaurus'un fiziksel özelliklerine baktığımızda onu diğer yırtıcılardan ayıran birkaç önemli detay göze çarpar. Ortalama 8 metre uzunluğunda ve yaklaşık 1,5 ton ağırlığında olan bu dinozor hızlı hareket kabiliyetiyle tanınıyor. Ancak bu dinozoru özel kılan şey kafasının iki yanında kısa ama sağlam boynuzlarıdır. Bu boynuzlar ona hem karakteristik bir görünüm kazandırır hem de rakipleriyle yaptığı mücadelelerde avantaj sağlar. Carnotaurus'un en büyük avantajlarından biri ince ve hafif yapısının ona hızlı hareket kabiliyeti sağlamasıdır. Bu özellik onu hem avlanmada hem de rakiplerinden kaçmada etkili bir yırtıcı yapar. Bununla birlikte zayıf noktaları da yok değil. Daha büyük dinozorlarla, özellikle T-Rex veya Indominus Rex gibi devasa yaratıklarla karşılaştığında boyutu dezavantaj sağlayabilir. Ancak bu durum Carnotaurus'un saldırgan ve cesur doğasını hiçbir şekilde azaltmıyor. Listemizin 7. sırasında Allosaurus bulunuyor. Tarihin gerçek avcılarından biri olan Allosaurus, Jurassic World filminde oldukça etkileyici bir şekilde karşımıza çıkmıştı. Bu yırtıcı hem büyük boyutları hem de avcılık yetenekleriyle Jurassic World Fallen Kingdom ve Dominion filmlerinde gördüğümüz Allosaurus özellikle hızlı, saldırgan ve ölümcül doğasıyla dikkat çekmeyi başarmıştı. Allosaurus genelde geç Jurassic döneminin kralı olarak anılır. Bu yaratık T-Rex gibi devasa yırtıcılardan önce yaşamış ve kendi döneminin en güçlü avcılarından biri olmuştur. Ancak Jurassic World evreninde modern çağda ne kadar tehlikeli olabileceğini gördük. Fiziksel özelliklerine baktığımızda Allosaurus yaklaşık 9 metre uzunluğunda ve 2,5 ton ağırlığında olduğu biliniyor. Bu boyutlar onu Jurassic Park evrenindeki diğer yırtıcılarla rekabet edebilir bir seviyeye taşıyor. Allosaurus'u Jurassic World Dominion filminde Carnotaurus'la beraber görmüştük. Bu sahne de oldukça etkileyiciydi bence. Bu dinozorun da zayıf noktaları vardır elbette. Ve diğer dinozorlarda olduğu gibi daha büyük ve daha güçlü dinozorlarla karşı karşıya kaldığında bazen boyut dezavantajı yaşayabilir. Ancak bu onun ölümcül doğasını azaltmıyor tabii ki. Listemizin 6. sırasında Jurassic World serisinin en tuhaf ve gizemli yaratıklarından biri olan Therizinosaurus bulunuyor.
Jurassic World Dominion filminde ilk kez karşımıza çıkmıştı. Onu diğer dinozorlardan ayıran şey alışılmadık görünüşü ve kendine has ölümcül yetenekleriydi. Bu yaratık hem görünümüyle hem de davranışlarıyla bizi büyülemeyi başarmıştı. Bu dinozorun en dikkat çekici özelliği devasa pençeleridir. Yaklaşık 1 metre uzunluğundaki bu pençeler dinozorlar arasında bir rekora sahiptir. Ancak ilginç olan bu yaratığın etçil değil otçul olmasıdır. Bu dinozor genellikle bitkiyle beslenir. Ancak bu onu daha az tehlikeli yapmaz. Çünkü bu yaratık tehdit altında hissettiğinde ölümcül bir avcıya dönüşebilir. Pençeleriyle hem savunma hem de saldırı yapabilir. Bu da onu Jurassic World evrenindeki en sıradışı dinozorlardan biri yapar. Bu dinozorun fiziksel özelliklerine gelecek olursak yaklaşık 10 metre uzunluğunda ve 5 ton ağırlığında olan bu yaratık karanlık ve yoğun ormanlık alanlarda avlanmak için mükemmel bir yapıya sahiptir. İnce ve uzun pençeleri savunmanın yanı sıra aynı zamanda düşmanlarını alt etmek için de kullanabilir. Ve Jurassic World Dominion filminin sonlarında, yani final sahnesinde gördüğümüz karşılaşma da oldukça etkileyiciydi. Therizinosaurus ve T-Rex'in Giganotosaurus'a karşı verdiği mücadeleden bahsediyorum yani. Bu yaratık pençeleriyle kelimenin tam anlamıyla Giganotosaurus'un içinden geçmiştir. Tabii ki T-Rex'in yardımıyla. Listemizin 5. sırasında Jurassic World serisinin en karanlık ve korkutucu yaratıklarından biri olan Indoraptor bulunuyor.
Look at you. You're some kind of hot rod. For my necklace.
Bu melez dinozor yalnızca genetik mühendisliğin bir harikası değil, aynı zamanda Jurassic evreninin en ölümcül yırtıcılarından biri olarak dikkat çekmeyi başarmıştır. Jurassic World Fallen Kingdom filminde karşımıza çıkan Indoraptor, zekası, acımasız doğası ve avcı içgüdüleriyle bence serinin en tehlikeli yaratıklarından biri olarak adını duyurmuştur.
Indoraptor'u özel kılan şey onun bir laboratuvar ürünü olmasıdır. Bu yaratık Indominus Rex ve Velociraptor genlerinin bir kombinasyonu olarak tasarlanmıştır. Yani hem Indominus'un ham gücünü hem de Velociraptor'un zekasını ve hızını bünyesinde barındırıyor. Ancak onu gerçekten korkutucu yapan şey tam anlamıyla bir ölüm makinesi olmasıdır. Indoraptor ne doğal bir avcı ne de ekosistemin bir parçasıdır. O tamamen yıkım için yaratılmış bir dinozordur. Filmde Indoraptor'un ilk ortaya çıkışı herkesi etkilemeyi başarmıştır. Karanlık bir ortamda sessizce avına yaklaşan bu yaratık tam anlamıyla bir kabus gibi hareket eder. Gözlerindeki kurnazlık ve avını adeta bir oyun gibi kovalaması onun fiziksel tehdidinin yanı sıra aynı zamanda psikolojik bir tehdit olduğunu gösteriyor. Indoraptor yalnızca avını öldürmekle yetinmiyor, onunla oynamayı ve korku yaymayı seviyor. Fiziksel özelliklerine baktığımızda Indoraptor'un tasarımı gerçekten oldukça korkutucudur. Yaklaşık 3 metre boyunda, 7 metre uzunluğunda ve 1 ton ağırlığında olan bu yaratık, keskin dişleri ve devasa pençeleriyle avını saniyeler içinde alt edebilecek kapasitede. Ancak onu diğer dinozorlardan ayıran en önemli özelliği zekasıdır. Filmde kapıları açma yeteneği ve tuzakları fark etme becerisi onun ne kadar zeki ve tehlikeli bir yaratık olduğunu açıkça ortaya koymuştur. Indoraptor'un hikayesindeki en korkutucu anlardan biri malikanedeki küçük kızı avlamaya çalıştığı sahnedir. Bu sahnede avını kovalarken izlediği yöntem bir dinozordan çok yırtıcı bir hayvanın hesaplı ve sakin yaklaşımını andırıyordu. Bu özellik Indoraptor'u tam anlamıyla bir avcı dinozor olarak tanımlıyor. O fiziksel varlığının yanı sıra psikolojik olarak da büyük bir tehditti. Jurassic World Fallen Kingdom filminin finalinde insanlar ve Blue Velociraptor'un sayesinde öldürülmüştür. İnsanlar ve Velociraptor'un birleşmesiyle bile zar zor öldürülebilen bu yaratık ne kadar tehlikeli ve zeki olduğunu bence bir kez daha göstermiştir. Listemizin 4. sırasında Jurassic Park serisinin tartışmasız simgesi olan T-Rex bulunuyor. Tyrannosaurus Rex yalnızca Jurassic Park evreninin değil, aynı zamanda tüm dinozor dünyasının en tanınmış ve sevilen figürlerinden biridir. Onu bu kadar ikonik yapan şey devasa boyutları, ürkütücü kükremesi ve durdurulamaz gücüdür.
T-Rex ilk Jurassic Park filminden itibaren serinin yıldızı olmuştur. Jurassic Park'ın ilk filminde T-Rex'i ilk kez gördüğümüz sahneyi hatırlayalım dostlar. Hepimizin tüylerini diken diken etmeyi başarmıştı. Yağmurun altında, çamurun içinde dev bir gölgeden çıkan bu yırtıcı adeta korkunun vücut bulmuş haliydi. Bana kalırsa su dolu bardaktaki titreşim sahnesi T-Rex'in tehdit edici doğasını mükemmel bir şekilde özetliyordu. Peki T-Rex'i diğer dinozorlardan ayıran ve onu bu kadar özel kılan şey ne? İlk olarak fiziksel özelliklerine bakalım isterseniz. Yaklaşık 12 metre uzunluğunda ve 8 ton ağırlığında bir devdir. Güçlü çeneleri tek bir ısırıkla devasa kemikleri parçalayabilir. Jurassic Park serisinde sıkça gördüğümüz bu dinozorun avını yakalamak için uzun süre beklemesi ya da hızlı harekete geçmesi onun avcılık kabiliyetini gözler önüne sermiştir. T-Rex'in en ikonik anlarından biri Jurassic Park'ın ilk filmindeki Jeep kovalamaca sahnesidir. O sahnede T-Rex'in ne kadar güçlü olduğunu ve hızla hareket eden avını bile kolaylıkla takip edebileceğini görmüştük. Jurassic World filminde Indominus Rex ile karşı karşıya geldiği sahne oldukça etkileyiciydi. Tam anlamıyla doğanın mükemmel bir silahı gibiydi. T-Rex sadece Jurassic Park evreninde değil, tüm popüler kültürün en unutulmaz yaratıklarından biridir bence. Onun heybeti, korkutuculuğu ve aynı zamanda kahramanlık anları onu hem tehditkar bir düşman hem de hayran olunası bir dinozor yapıyor. Eğer tarih öncesi dünyaya adım atacak olsaydık, T-Rex'in gölgesinde yaşamak gerçekten cesaret isteyen bir deneyim olurdu. Listemizin 3. sırasında hem tartışmalı hem de unutulmaz bir yere sahip olan dinozor Spinosaurus bulunuyor. Spinosaurus aslında T-Rex kadar tanınmayan bir karakterdi. Ancak Jurassic Park 3 filminde bu durum tamamen değişti. Bu devasa yaratık serideki en büyük sürprizlerden birini sunarak T-Rex'i alt edebilen tek dinozor olarak hafızalarımıza kazındı. Onu diğer yırtıcılardan ayıran en büyük özelliklerinden biri hem karada hem de suda mükemmel bir avcı olmasıdır. 18 metreyi bulan uzunluğu ve neredeyse 10 tonluk ağırlığıyla bu serideki en büyük kara yırtıcılarından biri olmasının yanı sıra sucul ortamda da üstünlük kuran bir dinozordu. Sırtındaki yelken şeklindeki yapı ise onu hem ayırt edilebilir kılıyor ve oldukça tehditkar bir görüntü oluşturuyordu.
Jurassic Park 3'te Spinosaurus'un ne kadar ölümcül olabileceğini daha ilk sahnelerden bile görebiliyoruz. İnsanlara olan saldırganlığı ve avcı içgüdüsü onu sadece büyüklüğüyle değil, zekası ve acımasızlığıyla da tehlikeli kılıyor. Ancak bu dinozorun serideki en ikonik anı elbette T-Rex ile karşı karşıya geldiği unutulmaz dövüş sahnesiydi. Tüm seriyi alt üst eden bu sahnede Spinosaurus'un gücü ve dayanıklılığı adeta zirveye çıkmıştı. Onu Jurassic Park izleyenler arasında bile büyük bir tartışma haline getirmişti. Spinosaurus'un bu kadar tehlikeli olmasının bir diğer nedeni de fiziksel özellikleridir. Uzun ve güçlü çenesi, devasa pençeleri ve su ortamındaki müthiş hareket kabiliyeti onu ekosistemde üst sıralara taşıyor. Su altında avlanabilen nadir dinozorlardan biri olarak kara ve deniz arasında geçiş yaparak kurbanlarına hiçbir kaçış şansı bırakmıyor. Bu özellikler Jurassic Park 3'te onu karşı konulamaz bir tehdit haline getirmişti. Listemizin ikinci sırasında Jurassic World Dominion'da karşımıza çıkan ve tüm dikkatleri üzerine çeken devasa bir yaratık olan Giganotosaurus bulunuyor.
You put two apex predators in one valley. Pretty soon there's only gonna be one.
Serinin en büyük yırtıcılarından biri olan bu dinozor hem fiziksel gücü hem de saldırgan doğasıyla biz izleyicilerin hafızasında derin bir iz bıraktı. Giganotosaurus boyut olarak T-Rex'ten daha büyük ve çok daha ölümcül bir görünüme sahip. Bu devasa yaratık özellikle son filmdeki rolüyle Jurassic World serisine damgasını vurdu. Öncelikle bu dinozorun özelliklerine bakalım. Uzunluğu 13 metreyi aşan bu dev tam anlamıyla bir ölüm makinesi. Ağırlığı 9 tonu bulan bu yaratık neredeyse bir tank gibidir. Yalnızca bu özellikleriyle bile rakiplerini korkutmayı başarıyor. Ancak onu tehlikeli yapan tek şey boyutu değil, hızlı refleksleri ve keskin dişleri avlarını saniyeler içinde alt etmesine olanak sağlıyor. Giganotosaurus doğası gereği oldukça saldırgan bir tür. Jurassic World Dominion'da ekosistemin en tepesindeki avcı olduğu tekrar tekrar kanıtlandı. Özellikle T-Rex ve Therizinosaurus ile olan epik kapışmaları onun ne kadar ölümcül olabileceğini gözler önüne sermişti. Ancak bu dinozorun en büyük anı filmin sonunda T-Rex ile karşı karşıya geldiği o ikonik sahneydi. Jurassic serisinin tarihine geçen bu mücadelede Giganotosaurus sadece gücünü değil aynı zamanda dayanıklılığını da sergiledi. Her ne kadar T-Rex ve Therizinosaurus'un işbirliğiyle alt edilmiş olsa da bu onun ne kadar güçlü bir yırtıcı olduğunu değiştirmez. Ve listemizin birincisine geçmeden önce bonus olarak Jurassic World'un dev okyanus avcısı olan Mosasaurus'tan da bahsetmek istiyorum.
Dinosauri saranno costretti a convivere d'ora in poi.
Jurassic Park evreninde karada hayatta kalmak ne kadar zorsa denizlerde hayatta kalmak da en az onun kadar korkutucu ve zordur. Ve bu korkunun başlıca sebebi devasa ve ölümcül bir sualtı yaratıcısı olan Mosasaurus'tan kaynaklanıyor. Jurassic World serisinde sahneye çıktığı ilk anda biz izleyicilerin nefesini kesmeyi başarmıştı. Jurassic Park evrenindeki diğer dinozorlardan tamamen farklı bir seviyedeydi. Çünkü o karadaki yırtıcıların ötesine geçen bir güce ve avlanma tarzına sahipti. Mosasaurus 30 metreyi bulan devasa boyutuyla resmen bir sualtı canavarıdır. Onu bu kadar tehlikeli yapan özelliklerinden biri de hem boyutu hem de inanılmaz avcılık yetenekleridir. Jurassic World'de ilk kez bir dev su parkında köpek balığı yem olarak sunulan bir şov sırasında karşımıza çıkmıştı. Peki bu sahne neden bu kadar unutulmaz sizce? Çünkü dev bir beyaz köpek balığını tek bir ısırıkla tamamen yok edebilecek kadar güçlü olduğunu bize göstermişti. Mosasaurus'un gücü sadece su altıyla sınırlı değil. Jurassic World'ün finalinde Indominus Rex'in tek rakibi olarak sahneye çıktı. Bu sahne Mosasaurus'un ne kadar ölümcül ve üstün bir yaratık olduğunu bize kanıtlamıştı. Indominus Rex güçlü çenesi ve zekasıyla karada neredeyse durdurulamaz bir tehditken Mosasaurus onu bir anda suyun altına çekerek kelimenin tam anlamıyla yok etti. Dostlar, eğer Jurassic Park evrenindeyseniz gerçekten suya düşmek istemezsiniz. Çünkü suyun içinde karşınızda böyle bir yaratığın belirdiğini hayal etsenize gerçekten çok korkutucu olurdu. Ve geldik listemizin birincisine, Jurassic Park evreninin en tehlikeli yaratığı olan Indominus Rex bulunuyor. Dostlar, bir dinozor düşünün. Daha önce görmediğiniz kadar güçlü, ölümcül ve zeki. Jurassic World evreninin yarattığı bu canavar hem doğanın gücünü hem de insanın kontrolü saplantısını temsil ediyor. Bilimsel müdahalelerle yaratılmış tamamen yapay bir canavar. Dinozor genetiğiyle oynayan bilim insanlarının oluşturduğu bu yaratık yalnızca serinin en tehlikeli dinozor olmakla kalmıyor, aynı zamanda insanın doğaya müdahalesinin ne kadar korkunç sonuçlar doğurabileceğini de gösteriyor. Onu bu listenin zirvesine taşıyan yalnızca muazzam gücü değil, aynı zamanda korkutucu zekası, adaptasyon kabiliyeti ve ölümcül yetenekleriydi. Indominus Rex tek bir türe ait değil. Onun genetik yapısı T-Rex, Velociraptor, Carnotaurus ve pek çok daha yırtıcı dinozorun DNA'sı ile harmanlanmış. Bu genetik karışım onu daha önce karşılaşmadığımız kadar ölümcül kılıyor. Hatta bu özellikler sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel avantajlar da sunuyor. Avcılık yetenekleri Velociraptor kadar stratejik, gücü ise bir T-Rex kadar yıkıcıdır. Indominus Rex boyut olarak diğer dinozorlardan çok daha büyük. Yaklaşık 15 metre uzunluğunda ve inanılmaz derecede ağır olmasına rağmen şaşırtıcı derecede hızlı. Ama fiziksel gücü ve hızı yetmezmiş gibi ona benzersiz avantajlar sunan genetik özellikleri de var. Kamuflaj yeteneği sayesinde çevresine tamamen uyum sağlayarak avlarını onlar daha farkına varamadan yakalayabiliyor. Indominus Rex'in en korkutucu özelliklerinden biri de zekasıdır. Jurassic World Parkı'nda gördüğümüz gibi kendi kafesinden kaçmak için inanılmaz bir plan yaptı. Kendi ısısını gizleyerek termal sensörleri kandırması ve hatta sahte bir tehlike yaratarak görevlileri yanıltması onun yalnızca bir yırtıcı olmadığını, aynı zamanda çok tehlikeli bir yaratık olduğunu gösteriyor. Velociraptor DNA'sından gelen bu zekası avlanma konusunda neredeyse insanlara eşit bir seviyeye çıkıyor. Indominus Rex'i diğerlerinden ayıran bir başka özelliği ise rakip tanımayan gücüdür. Jurassic World'un finalinde T-Rex ve Velociraptorlarla karşı karşıya geldiğinde bile üstünlüğünü koruyabiliyordu. Ancak onun gücüne meydan okuyabilecek tek şey okyanusların devi olan Mosasaurus oldu. Indominus Rex, Mosasaurus tarafından suyun altına çekilene kadar kelimenin tam anlamıyla durdurulamayan bir yıkım makinesiydi. Doğa daima bir yolunu bulur. Ama Indominus Rex doğanın değil, insanın bir yaratımıydı ve onunla baş etmek doğanın kendisiyle savaşmaktan bile daha zordu. Sadece bu sözler bile Indominus Rex'in ne kadar güçlü olduğunu bize kanıtlıyor. Evet dostlar, listenin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Muhtemelen listeye girebilecek başka dinozorlar da var ama benim listelemem bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de kendi listenizi yapıp bizimle paylaşabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.